Amca kaçtı.
Gördüm kaçsın. İşine bak sen.
Amca vallahi çok tehlikeli.
Neymiş o?
Hamile kalacak kız amca.
Halt! Kes şu lafı Dumkov. Sen soktun zaten o salağın aklına bu sapık fikirleri.
Vallahi ben bir şey söylemedim amca.
Kes! Yemin etme patlatacağım enseni mübarek gün. Kim gözle hamile kalmış bugüne kadar?
Kalıyormuş amca. Tertibim kitaptan okumuş.
Bak hala konuşuyor Dumkov. 8 kere 9.
8 kere 9 mu? 9 kere 8'i biliyordum ama amca.
Ben dönene kadar hesapla şunu. Hesaplayamazsan kemiklerini kırarım. Duydun mu?
Duydum amca. Hesaplıyorum.
Hey maşallah elmalar Amasya. Seninki karşıda köpek gibi dolaşıyor bacım, farkında mısın?
Farkındayım Adem abi. Uzaktan beni kesiyor. Görmüyor musun bakışları?
Hasta, kovayım istersen.
Yazık be Adem abi. Bırak, acıyorum aslında. İdare etmek lazım.
Biz de acıyoruz ama bacım. Müşterinin yanında olmaz, rahatsız ediyor.
Al! Gel buraya.
Tam çizgideyim baba. Kimseye zararım yok buradan.
Ha? Ne çizgisi?
Hamilelik çizgisi baba.
Sus ahlaksız! Ne biçim laf o? Tövbe yarabbi.
Vallahi babacığım 20 adımdan sonra zararsızmış.
Yürü! İnşallah görmedi kız bizi. Rezil olacağız.
Görsün babacığım, yumuşak yumuşak bakıyorum öyle. Bir zararı yok ki bunun.
Yürü! Patlatmayayım ben seni mübarek gün. Bağırtmasana beni sokak ortasında. Tövbe!
Hamile baba kesin. Görürsünüz bir aya kadar. Şöyle bir baktım sıcak sıcak. Görürsün bak.
Yürü!
Neyse bacım, usta aldı götürüyor belanı.
Acıyorum aslında Adem abi. Orada burada konuşmasa havalara giriyor. Yoksa iyi çocuk.
5 kere 9 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51,
Geç şuraya otur. Benim asabımı bozma. Bakıyormuş da kız hamile kalıyormuş.
52, 53,
Hayal değil baba kesin.
Bak hala konuşuyor Dumkov.
50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, yok. 6 kere 9 54, 55, 56, 57.
Ne sayıyorsun sen öyle?
8 kere 9 amca.
Çüş, hala hesaplayamadın mı?
6 kere 9 bitti amca. Bir 7 ile 8 kaldı.
Parmağıyla sayıyor baba baksana mö gibi. Nasıl hesaplayacak bu?
Al. Güzel konuş büyüklerle.
Parmak yok. Bir kere de cevap ver. 9 kere 8.
Anam 9 kere 8 mi amca?
Tüh. Bırak. Evlenmeye kalkıyorsun bir de bu kafayla. Dumkov.
Tüh. Bu bakışlarla mahveder kızı vallahi baba. En az 9 çocuk.